Herkese merhaba arkadaşlar. Yemek Bakanı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kadınbudu köfte tarifini yapalım. İlk olarak malzemelerimizi saymakla başlayalım. 500 gram çiğ kıyma, 500 gram kavrulmuş kıyma, haşladığımız bir çay bardağı pirinç, 1 adet soğan, 2 diş sarımsak, 1 adet yumurta, tuz ve karabiber. Kadınbudu köftesi için soğanı ve sarımsağı rendeleyelim. Üzerine 1 adet yumurtayı kıralım. Kadınbudu köftesi için kavurduğumuz 500 gram yağsız kıymayı ve 500 gram çiğ kıymayı kabımıza alalım. Üzerine haşladığımız bir çay bardağı olan pirinci ekleyelim. Son olarak tuzunu ve karabiberini de ekleyerek tüm malzemeleri özleşene kadar güzelce yoğuralım. Bu aşamaya kadar izlediyseniz lütfen emeğe saygı için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hazır olan köfte harcının üzerini streçleyelim. Buzdolabında en az 30 dakika dinlendirelim. Dinlenme işlemi bittikten sonra şekillendirdiğimiz köftelerin her iki tarafını da una bulayarak tepsiye dizelim. Bir kase içerisine kırıp çırptığımız yumurtalara köfteleri batırıp tavada kızdırdığımız yağda güzelce pişirelim. Orta ateşte iki yönünü güzelce kızarttığımız kadınbudu köftelerini kağıt havlu üzerine alarak fazla yağını alalım. Artık tarifimiz hazır. Hepinize afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere.